Yediğimiz, içtiğimiz her şey acaba yeterince sağlıklı ve güvenilir mi? Bu sorunun cevabı gün geçtikçe bireyler ve devletler için daha fazla önem taşıyor. Nedeni, hızla artan dünya nüfusu karşısında güvenli gıda temininin giderek zorlaşması. Günümüzde gıda güvenliğini tehdit eden fiziksel, biyolojik ve kimyasal riskler toplum sağlığını ciddi biçimde etkiliyor. Gıda maddelerinde bulunması istenmeyen yabancı maddeler fiziksel tehlikeleri, sentetik kimyasal girdiler ve pestisitlerse kimyasal tehlikeleri oluşturuyor. Öte yandan biyoçeşitliliğin azalması da gıda güvenliğini tehdit eden biyolojik tehlikeleri ortaya çıkarıyor. Tüm bu riskler tüketicileri korumaya yönelik bir takım tedbirleri de beraberinde getiriyor. Gelişmiş ülkelerde insan sağlığını korumak amacıyla çiftlikten sofraya gıda güvenliği yaklaşımı benimsenir ve tüketiciler bu anlayışla korunur. Buna göre gıda güvenliği, sağlıklı, kaliteli hammadde üretimiyle başlar ve ürünün tüketicinin eline ulaşıncaya kadar geçirdiği süreç boyunca devam eder. Hayvan sağlığı, bitki sağlığı, hayvan yemlerinin güvenliği, gıda ürünlerinin güvenliği ve gıdaların etiketlenmesi gibi tüm aşamalar Merkezi Yetkili Gıda Güvenliği Otoritesi'nin denetimindedir. Bugün tüm dünyada çevreye ve gıdalara karşı daha bilinçli bir tüketim anlayışı giderek yaygınlaşıyor. Tüketiciler her geçen gün çevreye dost, insan sağlığına uygun, güvenilir gıdaları tercih ediyor.
Bu bilinçlenme, her aşaması kontrol altında olan organik ürünlere talebi artırıyor. İnsan ve doğa dengesini korumak birçok tehlikeyle karşı karşıya bulunan dünyamızda büyük önem taşıyor. Bu nedenle ekosistemde hatalı uygulamalar sonucu kaybolan doğal dengeyi yeniden kurmaya yönelik canlılara ve çevreye dost üretim sistemleri araştırılıyor. İşte bu sistemlerden biri olan organik tarım, tohum yatağı hazırlığından gıdanın sofralarımıza ulaşıncaya kadar geçirdiği süreç boyunca toprak ve su kaynaklarının korunmasını, insan sağlığını ve hayvan refahını hedefleyen alternatif bir üretim biçimi olarak karşımıza çıkıyor. İnsan, doğa dengesini koruyarak birim alandan maksimum verim hedefiyle üretilen organik tarım ürünleri iç ve dış pazarlarda satışa sunulur. Kontrol ve sertifikasyon, organik tarımla üretilen ürünlerin pazara sunulmasında gerekli temel şartlardan biri. Çünkü sertifika sistemi, ürünlerin organik standartlara göre üretildiğinin, işlendiğinin ve paketlendiğinin garantisidir. Sertifika hem tüketiciye verdiği güvence bakımından hem de üreticiler ve firmaların haksız rekabete karşı korunması yönünden büyük önem taşır. Ayrıca organik ürünler üzerinde yer alan logolar da tüketicilerin bu ürünlere olan güvenini artırır. Organik Tarım Kanunu'nun yasalaşması ve mevcut mevzuat hükümlerinin Avrupa Birliği'nin 2092'ye 91 sayılı direktifleriyle uyumlu hale getirilmesi sonucu organik ürün ihracatımız büyük artış göstermiştir. Bu durum, ülkemizde üretilen organik ürünlere güvenin bir göstergesidir. Toprak ve su kaynaklarının henüz kirlenmemiş olması ve uygun ekolojisiyle organik tarım üretiminde büyük bir potansiyele sahip olan ülkemiz, gelecekte tüm dünyaya sağlıklı ve güvenilir gıdalar üretecek konumda olacaktır.